Kadına şiddet, insanlığa ihanet. Kadına şiddet, insanlığa ihanet. Sıfır tolerans. Kadına şiddete.
Kadına el kalkamaz, kadına hürmet, sevgi, saygı gösterilir. Kadına şiddet bir insanlık suçudur. Bu konuda bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sıkı takip, çalışma, bilinçlendirme, eğitim faaliyetleri devam edecektir.
Gönül koydu hayata, verilmeyen haklarına.
Koruyucu, önleyici ve tedbir kararlarından faydalanmak isteyen kadınlarımıza rehberlik ve yönlendirme hizmeti Alo yüz seksen üç hattımız sayesinde hızlı bir şekilde sağlanmaktadır.
Programda emeği geçen herkese, başta Sayın Valimiz olmak üzere şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Güçlü bir toplumuz, sosyal bağları kuvvetli bir toplumuz. Güçlü toplum ancak güçlü aileyle mümkün. Güçlü aile de güçlü kadınla mümkün. Güçlü gelecekte yine güçlü kadınla mümkün. Niye böyle söylüyorum? Gelecek nesilleri yetiştiren, aile ortamında yetiştiren öncelikle kadındır. Anne olarak kadındır. Aslında istatistiki olarak nüfus oranlarına baksak, sayılara baksak kadınlar toplumun yarısını teşkil eder gibi görünürler. Ancak sosyal olarak, psikolojik olarak aile açısından yarısından fazlasıdır kadın. Bu açıdan tüm kadınlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Toroslar Belediyesi olarak değişik çalışmalar yapıyoruz. Öncelikle Torteklerimizde kadınlarımızın sosyoekonomik olarak daha güçlü hale gelmeleri açısından değişik mesleklerde kurslar veriyoruz. Kadınlarımız burada öğrendiklerini uyguluyorlar, üretiyorlar ve kazanıyorlar. Ve her türlü etkinliğimizde de Torteklerimizdeki hanımefendiler bizlerle birler, beraberler. Sizlerin huzurunda onlara da çok teşekkür ediyorum. Kadın danışma merkezimizle, kadın çocuk danışma merkezimizle sıkıntıya giren, şiddete uğrayan, değişik açılardan çözüm arayan kadınlarımıza da psikologlarımız eliyle danışmanlık hizmeti, avukatlarımız eliyle de destek veriyoruz ve destek vermeye devam edeceğiz inşallah. Toplumumuz emin adımlarla, Türkiye'miz emin adımlarla güçlü Türkiye'ye doğru ilerliyor, lider Türkiye'ye doğru ilerliyor.
Bu ilerlemenin, inşa edilen bu yapının da en önemli ayaklarından bir tanesi kadınlarımızdır. Kadınlarımız güçlü olursa Türkiye güçlü olacaktır. Kadına karşı şiddete sıfır tolerans diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Şiddet konusunu elbette hep birlikte kınıyoruz, kabul etmiyoruz.
Yandı hayatım bu sevgiden, anladım ki bir aşka bedel. Geçmedi bu emel. Çok zaman var yalnızım, yorulmuşum. Aktın ağlattın beni. Üzgünüm mutlu yıllar için. İster yapma istersen, ister zorla ben böyleyim.
Harika. Teşekkür ederiz.
İyi günlerde kullanın.